Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'nın son bölümünden öyle bir sahne getirdim ki herkesin heyecanla ekran başında olduğu sahne. Dün akşam yayınlanan bölümde öyle bir bölüm sonu oldu ki herkes gelecek haftayı yine iple çekecek. E, Tüm Yalı Çapkını e, ailesi e, kurşuna dizildi. Seyran, Ferit ve Suna maalesef vuruldu. Bu vurulma sahnesinden sonra ölüm olacağını düşünüyoruz. Fakat kimin diziden ayrılacağı ise şimdilik merak konusu. Herkes Suna'nın öleceğini bekliyor. Bakalım bu haftaki reytingler nasıl gelecek? Yalı Çapkını kadrosundaki değişiklik ve konusundaki değişiklik e, dizinin reytingini artıracak mı? Yalı Çapkını ile ilgili tüm gelişmelerden sizleri haberdar etmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımları ve tabii gün içerisinde yayınlanan Yalı Çapkını kamera arkası görüntüleri birer birer yayınlanıyor. Eğer sizler de diziyle ilgili bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.